Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Arsenal oynayacağız. <clears throat> Şimdi hemen başlayalım. Ben böyle bir custom, böyle bir karakter falan çıkarttım. Kırmızıya gidelim. Bunlar zaten açmışlar. Buradan Aa, adam hileci adam var. Sen hileysen biz daha iyi hileyiz oğlum. Sen hileysen biz de hileyiz oğlum. Değiliz. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen gidelim. <clears throat> Şu deliler bizi vurmadan. Oğlum her yerden gelebiliyorlar. Bu arada çok riskli. Oo. Aa, ama oğlum çok güzel silah gelmişti. En sevdiğim. Ama oğlum bu daha güzel lan. Sniper. Oha ama abicim. Abicim. Kardeş kardeş kardeş. Of, adam kafama donk diye vurdu. Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Çok kötü bir oyun. Kesinlikle oynamanızı öneririm ama önermem. Devam edelim. Oğlum adam rampage yaptı. Daha 10 kill yapamadık biz. Hadi rampage yapın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Adam Azrail değil. Aa, mermim bitti. Mermim bitti. Ya abi mermim bitti. Mermim bitmeseydi öldürmüştüm seni. Pushed. Mermim, mermim, mouse. Dara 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 dara. Oğlum adama koş bir kere vuruyorum. Adam ölmedi daha. Ama bu silahtan muk. Kardeş kardeş. Push, push. Ben bundan mük oynuyorum. Oynayamıyorum. Oğlum adama 80 vurdum, 47 çıktı canım. Burada bir yerde adam var. O arkaladım. İki kişi öldürdüm orada. Tamam. Şimdi gidiyorum. Uf. Ana şunu bu arkadaşlar 500 500 vuruyor. Aa, mermi bitti. Mermi bitti. Mermim bitmeseydi öldürürdüm seni. Kardeş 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 kardeş. Ulan be güzel he. Seni hiç sevmiyorum ben. Kardeş oradan da vurmazsın herhalde. Aa, mermim bitti, bekle. Mermim bitmedi, mermim bitmedi. Oh, 100 vurdular kafada. Kritik kalit vurdu.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar okullar kapandı. Üzücü, hem üzücü hem güzel bir haber. <laughs> Hem üzücü hem. Ama amcım, abicim sen öyle de ölmüyorsan ne diyeyim ben sana? İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Arkamda dana var. İşte geliyor özel harekat değil. Oğlum adam oradan tabancayla kafama vurdu ya. Tabancayla. Vurun beyler. Wow, ıskalıyorum, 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 ıskalıyorum. <laughs> Oh, oyun benim sayemde bitti. Ama abicim, haksızlık. Kırmızı kart. Ay kırmızı kart, sarı kart, sarı. Sarı kart yok mu abicim? Sarı kart. Sarı kart, sarı kart. Sarı kart. İsterim sarı kart. Oğlum ben onun takımına geldim. Bak Cala'ya. Seni hiç sevmiyorum. Neyse şimdi senin şeyine geleceğim. İsmin neydi? Unuttum. Ki. Kazandık, kazanamadık ya. Standart seçin, iki seçin. Katılıyorum. Magical neyse. Ula Magical seni öldürdüm. Ama yani sırf kazanmamam için. Aa, ama masum gitti. Masum gitmeseydi öldürürdüm. Oğlum bir saniyeliğine birinci oldum, bir saniye ya. Hatta bir saniye bile değil. Bir 4000, bir 590 salise falan.
Aa, en sevdiğim silah. Dur beyler, bir ateş etmeyin de çıkayım şu yukarıya. Ha, inceleme yapılır. Aha, orada oğlum. Ama şerefsiz arkana. Oğlum namaz şeyinin üstünden geç. Halıymış. Günah diyecektim. Oha! Bıçak mı fırlattın lan kafama? Oğlum oyuna bıçak fırlatma gelmiş de benim haberim yok. Yok olabilirsin lan sen. Şimdi işte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Ok atıyorum. Toz koparan İskender miyim de bana ok veriyorsunuz? Toz koparan İskender. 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 Of! Toz koparan, toz koparan. Toz koparan İskender. Toz koparan İskender. Toz koparan. Toz koparan. Toz koparan. Toz koparan. Toz koparan İskender. Toz koparan İskender. Toz koparan İskender. Kardeş kardeş kardeş. Oha adama. Karar. Beyler arkandan geliyor. Aa, gelme gelme. Gelme abi. Abi. Abi gelme. Abi gelme. Hey abi gel. Selamun aleyküm, gelme abi. Oğlum 9 kilim var, adamın 16 kili var ya. Toz koparan İskender. Yok lan, o sahne bitti artık. Eline bomba koparan İskender oğlum. Bomba koparan İskender. Oğlum çok kötü lan bu silah. Bomba koparan İskender. Bomba koparan. Oha adam ok attı. Bomba koparan İskender. Destek atışı. Oğlum habersiz öldürmem lazım adamı. Haha. Dur masum gitti. Oh 5 vurdum, 62 vurdum. Critical. Kritik. Yerin kafa. En kritik yer kafa. 100 vurması lazım. O adama tabancayla bir sıktım. Adamın kilini de çaldım. Oo! Bir saniyede bir mermi dolduruyorum.
Ya oğlum. Ah! Arkadaşlar yenemeyeceğiz herhalde. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.